Өнерден бәйшешектей қайран жастық келмеді.
Kazakistan Milli Günü nedeniyle düzenlenen resepsiyon bakanları bir araya getirdi. Uluer Group Yönetim Kurulu Başkanı Halil Uluer ile birlikte Nevşehir Milletvekili Mahmut Dede ve Nevşehir Valisi Osman Aydın'ın da yer aldığı toplantı Kapadokya Televizyonu Haber Merkezi tarafından da yakından takip edildi. Hafta sonunda eşiyle birlikte Nevşehir'e gelen Kazakistan Büyükelçisi Canseyit Tüymebayev burada yaptığı konuşmada Türk-Kazak dostluğuna değindi.
Kazakistan çok değişti. Eski Sovyet coğrafyasında, bölgede ve dünyada konumunu güçlendirdi. Ülkemiz bu yıl A İ başkanlığını başarılı bir şekilde üstlenip, başkanlığını da geçen hafta bir iki Aralık tarihinde Astana'da gerçekleştirdi. Kardeş Türkiye'de değişti. Yeni iç siyaset realitesi oluştu.
Resepsiyonda düzenlenen defile ilgiyle izlendi. Kazakistan yöresel kıyafetlerinin sergilendiği defile resepsiyona katılanların da beğenisini topladı.
Programın ardından Kazakistan Büyükelçisi Canseyit Tüymebayev, Kapadokya Televizyonu haber ekibine de teşekkür etti.
Hepinize, ailelerinize selam. Baloncu ekip gördük, asker gibi. Evet. Burada ekip, yardımcılar. Evet, çok teşekkürler.